Bu doğum günüme hazırlanıyoruz. Çek. Yani doğum günüme hazırlanıyoruz. Evet, evet dün bir parti oldu. Ama bugün birazcık daha şey ne, ne bugün annemle beraber Bursa'da birazcık gezeceğiz. Annem ve annem makine aldığında anne kız bizim kimse kimse annem telefonlarını kapatır. A, a, ama da telefonu yanına alır ve biz anne kız günü yaparız. Böyle böyle böyle, böyle her pazar annemle beraber. Bu arada saçımı çıkartacağım çünkü başörtüme şey gelecek. Ve bir tane pazar annemle beraber bir şöyle, şöyle diyeyim, saat on ikide çıkıyoruz. on bir <laughs> maalesef ki hadi okullar olduğu için tam yedide, sekizde, bazen dokuzda geliyoruz. Ve telefonlarımızı da açmıyoruz aynı şekilde. Bugün de annemle beraber Bursa'ya gideceğiz birazdan. Bugün saat on ikide gideceğiz ve saat bakalım hemen. Saat, saat, saat on. Ve biz on birde gideceğiz. Sonra bir saat, üç, iki saatimiz var. Ben de dedim ki hemen şuraya bir bakım yapayım. Bu arada hala doğum günümden bir yorgunluk çöktü üstüme. O yüzden, o, o yüzden çok soğuk göründü. Ay çok ana. Aa. Ak, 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 ben sanırım annemin o bir tane losyonu ben kullanmaktan böyle topak topak olmuş. Ve o losyonu söylüyorum. Bu arada doğum günümden kalan o yorgunluğu üstünden atmak çok zor. Ve ben yarın okula nasıl kalkacağım hiç bilmiyorum yani. <laughs> İki haftada çok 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 coşluyum. Hemen başörtümüzü örtelim. Bu arada daha, bu arada bugün de sabah. Bu arada böyle soğuk havalarda kombinim gerçekten. Ay ay ay. Bak şöyle diyeyim. Soğuk. Şimdi bak ben şöyle diyeyim. Soğuk havalarda benim bak soğuk hani böyle soğuk hani soğuk havada benim kombin yapmam o kadar zor oluyor ki. Bir de hani hani şöyle diyeyim, bir de hava açıyor hani güneş oluyor. Sabahtan soğuk aynı hani benim güzelsizliğim. Hani bu havanın güzelsizliği diyorum ben buna. Bu arada sabah, bu arada, bu arada pazar günü sabah saat dokuzda kalktım ve ve hemen kalkar kalkmaz bir vlog çektim. Böyle, böyle sabahleyin Bu arada şunun içinde havada olsun ki rahat rahat geliyor. Bakın. Bakın şöyle diş macunlarından bakın orta kulağından yine hem kemiklerinden. İlk önce bakın macun ağzında gelen şekilde çekiyorsunuz. Bakın şöyle. Şöyle hani hani üflüyorsunuz direkt. Bakın. Bakın şuradan da kapağını kapatıp bakın yaptım değil mi ben? Sus kapağını kapatıp iç, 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 içinde okey. Tamam. Ah yaktım ben. Bu arada yarın için bir yapmaya heyecanlıyım. Çünkü bakın ben ben gerçekten bayağı gezdim tozdum. Ama hiç ders çalışmadım. <laughs> Yarın nasıl şey yapacağım bilmiyorum. O yüzden bugün bugünden tüm yorgunluğumu bowling'e gidip atacağım. <laughs> Annemle, annemle pazar günleri bu Bursa'ya gideriz. Bazen kumlalara gideriz. Kumpir yemeye gideriz. Yani anlatsam bitmez. Annem çalıştığından beri her yere gidiyoruz. Her şeyi alıyor. Ay. Ve her şeyi yapıyor. Ay. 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 Bu arada ben şu diş macunlarını aldım. Ay şu, şunları aldığımdan beri gerçekten bayağı iyi. Şimdi bu arada benim iple yaptığım şeyi şey size gösterince gülersiniz. Bak. Dilimi şöyle alıyorum bakın. Benim şey suyum var. Activation'ın suyum. Ama şu suyum genelde almadan önce yaptığım şey şu. Elimi kullanayım. Şöyle mi? Bu arada ben <laughs> video ne zaman yaptım da. O.
Ne oluyor? Okey. Koparma. Aa elim ah ah. Şimdi şu kağıt bana adamın. Şunu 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 kullanın. Ay, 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 şunu ben kus. Ay bakar mısın şöyle köpüğünde gerçekten çok komik. Sabah yok abi tamam tamam. Çünkü ben hani midem bulandırıyor. Bugün elhamdülillah huzurluyuz, mutluyuz. Daha güzel için. Çok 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 teşekkür ederiz. Şimdi benim erkek, erkekler daha bir bitmedi. Size ben bir şey söyleyeceğim. O yüzden hemen başörtümü yapalım. Normalde hani böyle videolarda bir ana dur lan başörtü yapmayayım. Şunun kapşonu var. Oh. Ana ne oluyor ya? Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün yine elhamdülillah mutluyuz. Burada bir tane de takipçimin yorum var. Ama arkadaşlar benim arkadaşlar eski tabletimde kaldım. Ve tüm videolarım silindi. Arkadaşlar bu kanalıma da yeni, yeni kanalıma atıldı. Oradan bir tane takipçimi onları çok seviyorum. Arkadaşlar ee, şöyle şöyle like'lar falan beğenisi de. Bu arada yani Nimet hesabından bana çektiğim fotoğrafları atabilirsiniz. Nimet Instagram hesabından. Böyle arkadaşlar, arkadaşlar ben annemin telefonuna baba fotoğraf çekerim. Onları böyle şekilli şuklu yapıp atabilirsiniz. Çerçeveletip en en çok çerçeveletip at, at. Atın oraya. Ben çok severim. Evet bugün elhamdülillah mutluyuz, huzurluyuz. Sizleri çok seviyorum. Kırdım kırdım kır.